Selamlar. Roblox'ta uzun bir süredir yer alan, sadece kod kullanarak ücretsiz şekilde alabildiğimiz beş tane etkinlik eşyası yakın bir zaman içinde oyundan kaldırılacak. Bu kalıcı eşyalar artık alınamayacak. O yüzden eğer hala daha benim gibi almadıysanız veya farklı bir hesabınızda bu avatarlara sahip olmak istiyorsanız bu videoyu mutlaka izleyin. Daha fazlası için de kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Roblox'a giriş yapıp arama kısmına Mansion of Wonder yazıyoruz. Build It Play It oyununa giriş yapıyoruz. Rengarenk, cıvıl cıvıl bir ortam bizleri karşılıyor. Küçük kulübeye ilerlememiz gerekiyor. Tilki ile konuşup Redeem koda tıklıyoruz. Birinci kod Particle Wizard. Başarıyla alındı. F X Artist ikinci kod olacak. Bu eşya da geldi. Boardwalk Mansion eşyalarının üçüncüsü olacak. Birazcık uzun bir kod var şimdi. Things Go Boom. Çalışan son redeem kodu Glimmer olacak. Böylece beş kalıcı eşyaya birden sahip olduk. Bir de bunların oyun içindeki görünümlerine bakalım. Kalıcı Mansion eşyaları envantere eklenmiş. Eşyalar üst üste binince birazcık garip oldu ama bence tek tek hepsi gerçekten çok güzel duruyor. Özellikle şu omuzumuzdaki kitaplar ve arkadaki alev parçası karakterimize renkli ve çok güzel bir detay katıyor. Aralarında en çok beğendiğim aksesuarlar bu ikisi oldu. Bunlara vereceğim puan on üzerinden dokuz olacak. Bu videoyu izleyen herkes bu kalıcı eşyaları bir puanlama yapsın. Sizler kaç puan vereceksiniz merak ediyorum. Daha fazla kalıcı event eşyası için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.